Evet, bu videomuzda hazır ASP.NET nesnelerini kullanarak değil de Bootstrap ile çalışan güzel bir veri göstermek için kullanılan grid var. Onun kullanımı, onunla ekle, sil, güncelle işlemlerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha önce yaptığım bir proje üzerinden gösteriyorum. Şimdi elimde şiirler, hikayeler, hakemler gibi bazı tablolar var ve bunları alt alta listelemek istiyorum. Bunlara ekleme, silme, güncelleme işlemleri de yapmak istiyorum. Bunun için Google'a şöyle Bootstrap Data Tables diye aratmanız gerekiyor. Yalnız indirdiğiniz kodun sizin Bootstrap sürümünüzle uyuştuğundan emin olun. Zira eski sürümlerle uyuşmazlık olabiliyor. Arattığımda şöyle bir şey çıktı. Şuradan direkt indirebilirsiniz kodlarını bilgisayarınıza ya da şuradan internet üzerinden link vererek çekebilirsiniz. CSS dosyaları, JavaScript kodu artı import edilmesi gereken JavaScript kodları ve örnek HTML kodu burada gösteriliyor. Bu hiç dizayn edilmemiş bir halidir. Nesnemiz şu, bakın. Kaç tane görüntü kaydı aynı anda görüntüleyeceğiz. İşte arama gibi bir işlem ve hiçbir şey yapmıyoruz. Tamamında arama yapıyor. San yazdık. San Francisco'lar geldi ama mesela şurada öyle bir şey de yazmıyor. Başka bir şey var, onu getiriyor gibi. Ha, o sütunmuş, pardon. Mesela N yazdığımızda sadece engineer'lar değil, işte içinde en geçen başka alanlarda isminde şurada burada da mesela en geçen insanlar getiriyor gibi. Aramayı da yapan, sayfalamayı yapan ve şöyle sütunlara tıkladığımızda sıralama da yapan çok güzel bir grid var. Bu düz halidir. Bunu farklı şekillerde daha değişik görsel hale de getirebiliyorsunuz. Bunu kullanacağız. İndirerek de ekleyebilirsiniz. İnternet üzerinden de çalıştırabilirsiniz şu kodlarınızı. Bildiğiniz Bootstrap mantığı. Önce jQuery'yi import etmeniz, sonra Bootstrap'i import etmeniz, sonra Bootstrap üzerinde çalışan kütüphaneleri import etmeniz gerekiyor. Mantık o. Şimdi benim master page'imin içinde zaten Bootstrap kütüphanelerim Gerekli yerlere import ediyoruz. Ha, burada direkt zaten çağırmışım. Hiç master page'e gitmeden. Direkt kendi içinde bütün işlemleri yapıyor. Dosyalarımı indirdim. Yani bu zaten yönetim panelinin kendi CSS dosyası şu. Şu dosya CSS dosyası olarak. Aşağıda da jQuery dosyalarım var işte. jQuery. Sonra yönetim panelinin JavaScript dosyası artı şu 3 dosya. Bu grid için şu üçünü kullanmamız gerekiyor. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bu son halini çok daha basitleştirmişler. Sonra gelip şuradaki HTML kodunu kopyalayıp almanız yeterlidir. Sonra istediğiniz gibi modifiye edebiliyorsunuz. Bakın şöyle table kodunu alıyorum. Grupluyorum. Şöyle bir şey gözüküyor. Şu ID'sine data table demeniz gerekiyor. Genişliğini %100 verdik. Şunları verdik. Ben buraya 50 tane göster dedim. Bunu yazmazsanız eğer onar onar gösterecek. Tabii ki şu örnekte gördüğünüz gibi varsayılan değeri 10. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz şununla. Başka başka özellikler de ekleyebilirsiniz. Burada en basit hali var. Şurada çok daha değişik modifiye edebileceğiniz ayarları da görebilirsiniz. Hani çok çeşitli design ayarları veya kullanıma göre değişik ayarlar var. Şurada hangi özelliğini değiştirmeniz gerektiğini vesaireyi anlatıyor size. Şuraya neler girmeniz gerektiğini vesaireleri size anlatıyor. Velhasıl ben sadece şu ayarını değiştirdim. Şunu mesela yanlış yapmışsınız diyor. Gerçi HTML yani tarayıcı çalıştırıyor ama öyle değil. Şöyle kullanın demiş gibi.
Sonra bakın bir head kısmı var, bir foot kısmı var, bir de body kısmı var. Bu foot kısmını, yani footer kısmını yazmasanız da olur. Bu tablomuzun en alt satırında gözükecek olan kısımdır. Eklemeseniz de olur. Header yani thead ve tbody'yi eklemek zorundasınız. Body repeater'la gelecek. Bütün bilgilerimiz, kayıtlarımız sırayla gelecek çünkü head kısmını biz elle giriyoruz. Nasıl giriyoruz? Şöyle table'ımızın başlığını aynen böyle yazdık. Burada açtık, burada kapattık. Sonra geliyoruz thead diyoruz. Tr, tr. Şu üstte ben iki tane buton ekledim. Şunun burada olmasına gerek yok. Hani şuna da gerek yok. Puanları kaydet diye bir düğme eklediğim için bunu buraya koydum. Buna gerek yok yani. Footer için de aynı şeyi yaptım mesela. Ona da gerek yok. Sadece şöyle yapsanız yeterli yani. TR, TH, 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 TH diye no, şiir adı, puan, şiir linki şeklinde başlık koydum. Buraya bir tane daha bir şey ekleyeceğim örnek olarak. İşlemler. Bu benim başlığım. Alt kısımda da geliyoruz. Repeater item template, bildiğimiz repeater mantığı. Şurada TR'mizi açıyoruz. Buradaki her TH'ye karşılık burada bir TD olacak. Bildiğiniz tablo mantığı. İçerikleri veri tabanından gelecek. Şunu şöyle gelecek. Eser adı, puan ve şiirin linkini getireceğimiz, oku diye de bir başlık göstereceğimiz, bir link göstereceğimiz bir şey. Buraya ben bir sütun daha eklediğim için buraya da aynı şekilde ekleyeceğim. Link şeklinde eklemek zorunda değilsiniz. Direkt buton da ekleyebilirsiniz. Direkt a href şeklinde bir şey de ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu işlemlerde ne olsun istiyoruz mesela? Ekle, sil ya da düzenle ve sil olsun. Ekle en aşağıda olacak. İki tane buton eklemek istiyorum. Yani iki tane link yan yana olsun istiyorum. Bunları resim olarak da ekleyebilirsiniz. Düz yazı olmak zorunda da değil. Gideceği adresleri vesaire mesela buraya güncelle ya da düzenle ve sil şeklinde başlık giriyorum. Dediğim gibi bunların yerine resim verip a href eşittir gibi de yapabilirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. A href eşittir. Buraya bir link yazacağız. Buraya da mesela img src eşittir işte resim linkini yazıp Resme de link verebilirsiniz veya resim yerine işte buraya düzenle yazabilirsiniz. Buraya da adresi yazacak şekilde. O da olur, o da olur, o da olur. Hiç fark etmez. Hiçbiri değişmiyor. Hatta şu daha basit olacaktır. Şöyle yapalım. Nereye link vereceğiz? Ayrı sayfaya link verebilirsiniz ama aynı sayfaya da link verebilirsiniz. Yani şiir düzenle, şiir sil gibi iki tane daha sayfa oluşturabileceğiniz gibi ve oralara link verebileceğiniz gibi aynı sayfaya da link verebilirsiniz. Ben direkt aynı sayfaya link vereceğim. Şiirler ASPX. Normalde bu örnek için yanlış ama yani bu yaptığım şey ama örnek olsun diye göstereyim. Şiirler ASPX şiir ID'si eşittir. Şuraya şeklinde veri tabanından bir alan getiriyorum. Bir yanlış mı yaptım? Başına diyez koymayı unutmuşum. Bu şekil link verebiliriz ama bunun düzenleme işlemi olduğunu nereden anlayacak? Anlayamaz. O yüzden buraya bir şey daha ekleyeceğim. Bir parametre daha. İşlem eşittir. Örneğin update diyeceğim. Şimdi kod tarafında işlemin ne olduğuna göre mesela işlem güncelle ise, yani update ise bu başvuru ID'si olan şiirin içeriğini şöyle şöyle düzenle diyeceğim. Aynı şeyi sil için de yapıyorum. İşlem eşittir delete şeklinde buraya da sil dedim. Mesela sil'i buraya koymayabilirsiniz. Buraya hyperlink koyup Ajax bağlayabilirsiniz. Normal link buton koyup on client click ayarını yapabilirsiniz. Hepsi mümkün. Yani buraya istediğiniz HTML nesnesini veya ASP nesnesini koyabilirsiniz ve onun üstünde her türlü işlemi yapabilirsiniz. Böyle yan yana iki tane butonum duracak. Hepsi bu kadar. Grid'imin kullanımı bu kadar. Yani işlemler diye bir sütun ekliyorum ve onun karşılığındaki düğmeleri ekliyorum. Şimdi kod tarafına geçeceğim. Kod tarafında biraz daha fazla işlem yapacağız esasında.
Şurada hiç kodumuz yokmuş şansa. Çünkü bu sayfa öyle bir sayfa değil. Aslında hakemler sayfasında böyle bir şey olabilir. Evet, hakemler sayfasında gösterelim. Mesela hyperlink olarak vermişiz. Detay diye vermişiz. Şuraya da detay, yani işlemler değil detay yazmışız. Buraya da detay vermişiz. Buraya iki tane koysak. Hyperlink'i kullanımı böyle. İki tane parametre vereceğiz. Virgül. Pardon. İşlem eşittir update deyip buna güncelle yazalım. Sil'i de buraya koyacağım. Evet. Hakemler ASPX ID eşittir. Şu birinci parametrem, yani hakem ID, işlem eşittir. Buna da delete yazdığımda gridim tamamdır. Mantıklı bir örnek olacak bu sefer. Şiirlerde çünkü öyle bir işlem yoktu. Şimdi şöyle girdiğiniz zaman şurada yapacağınız bir işlem var. If page is postback değil ise diyorsunuz. Yani sayfa gitmemiş ise bu bloğun içine yazmanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki page load olayında session kontrollerinden sonra kardeşim eğer bu hakem işlem güncelle ise içeriği doldur. İşlem silse silme işlemi yap. Bunları da şuradaki try catch'in içinde kontrol ettirebilirsiniz. Çünkü query string'de öyle bir şey yoksa hata verebilir. Kontrol ettirmek daha da güzel olacaktır zaten. Yani şöyle bir try catch'in içine koysak.
String işlem dedim. İşlem eşittir request nokta query string işlem. Şöyle işlemi alıyorum. Buraya bir de int hakem id eşittir 0 diyorum. Aynı mantıkla hakem ID'yi de alıyorum. Query string'deki ID alanını hakem ID olarak alıyoruz. Tabii ki bu integer olduğu için hata verdi. String yapalım. Hiç uğraşmayalım dönüştürmekle. Zaten aşağıda int olarak dönüştürebiliriz. Buna da boşluk girelim. Şimdi artık işlemlerimizi yapabiliriz. İki hakem ID ve işlemi aldık eğer varsa. Yoksa zaten şuradan hata verecek. Şuraya gelecek. Burada da catch'e girecek ve çıkacak. Şimdi şöyle yapıyoruz. If işlem eşit eşit update ise, yani güncelleme yapılacaksa buraya update kodumuzu yazacağız. Else bir daha if yazmamız gerekiyor. İşlem eşit eşit delete ise de buraya da delete işlemlerimizin kodunu yazacağız. Hepsi bu kadar. Önemli olan şu not page is postback bloğunun içine yazmak. Tabii ki bir de burada güncelle ve sil işlemlerini yaparken önce doldurmamız lazım. Önce verileri doldur diye bir fonksiyon yazıp verilerimizi kutucuklarımıza doldurmamız gerekiyor. Şunun hemen metodunu oluşturalım. Aynı şeyi burada da yapacağız. Verileri doldurduktan sonra hangi data source'u kullanıyorsak onunla güncelleme işlemi yapacağız. Hiç sayfamda SQL data source yok muymuş? Bir bakayım.
Eser puan data source diye bir şey varmış. Tabi bunun için ayrı bir şey eklemem gerekecek. Hemen bir data source ekleyeyim. Hakem bilgilerini güncellediğimiz bir işlem olduğunu varsayalım diyeceğim ama bağlantımızı seçelim. Şunu işaretleyelim. Bir tane hakemimiz varmış şu an zaten. Şurada SQL Data Source hakemler nokta update diyeceğiz. Hepsi bu kadar. Yani başka bir şey yapmayacağız. Burada da tabii ki if'le, yani şöyle yazabiliriz. Daha güzel olur. If SQL Data Source hakemler nokta update büyüktür sıfırsa mesaj göstermek için eklediğimiz bir tane label'ımız oluyor ya hani, label mesaj nokta text eşittir hakem başarıyla güncellendi. Yok efendim hata verdiyse işlem sırasında bir hata oluştu şeklinde desek daha güzel olacak. Sadece şunu yazsanız, noktalı virgül koysanız da olur. Böyle yazsanız daha güzel olur. Aynı şeyi alıp buraya da Yapıp buraya da delete yazıyoruz. Bu kadar. Ha, ID'yi nereden alacağız? Bu SQL Data Source'un değerlerini ayarlamamız gerekiyor. Nasıl ayarlayacağız? Daha önce sıklıkla yapmıştık zaten. Delete ve update query'leri kontrol edeceğiz. Hakem ID'sini nereden alacaktık? Query string ID'den alacağız. Varsayılan değer de 0. Bunu kodla da alabiliriz. Sıkıntı değil. Onu da göstereyim. Update query'nin de değerlerini adı, kullanıcı adı, parola, hakem ID. Neyse, mesela parolayı burada değiştirmeyeceğimizi varsayalım. Sadece adını değiştirelim hatta. Adını işte txt adından alacağız mesela. Öyle düşünün. Burada yok bu formda ama hadi biz none yapalım bunu. Bunu da kodla gösterelim yani. Şunlar böyle kalsın, bağlamayalım. Kodla gösterelim. Nasıl yaparız kodla? Şimdi delete işlemini çağırmadan evvel ne yapmamız gerekiyor? Şimdi verileri doldurun içi boş. Veri tabanından sorgulayıp data table'la içine atama işlemiydi. Onu anlatmayacağım bir daha. Şu verileri doldurduktan sonra yapmanız gereken şey SQL Data Source hakemler nokta update parameters adi nokta default value eşittir. İşte burada text box txt ad nokta text gibi bir şey. Onu atayacaksınız. Aynı şekil SQL Data Source hakemler nokta update parameters hakem ID. Onu zaten bir değişkenin içine atamıştık. Hakem ID isimli. Atamamış olsaydık da query string'den alacaktık. Ama query string'de alırken mutlaka try catch'e koyuyoruz ya. Bir daha uğraşmamak için zaten değişken içine almıştık. Bu şekil kodla da alıp kullanabilirsiniz. Zaten ekli olduğu için parametre bunu bu şekil kullanabiliyoruz. Yani parametre SQL Data Source'da zaten ekli olduğu için direkt default value'sunun değerini atayabiliyoruz. Ekli olmasaydı add with value şeklinde bir şey de yapabilirdik. Ha, update değil yalnız delete olacak. Burada silme işlemi. Daha doğrusu işlemleri ters yapmışız. Şuraya değil de şurada olacak. Update işlemi için update parametrelerini kodla. Delete işlemi için query string'den çektik falan.
Yapacağınız başka bir şey bu haliyle yok. Bir de yeni kayıt ekleme var. Yeni kayıt ekleme zaten bildiğiniz text box'ların içindeki verileri SQL Data Source'a bağlayıp ekliyorsunuz. Yani şurada iki tane text box'ımızın olduğunu düşünelim. Label'larla beraber olduğunu düşünün. Adı, kullanıcı adı, parola gibisinden 3 tane olsun. Hani şu aşağıda ekle, sil, güncelle düğmelerimiz olacak ya, yanda olduğu gibi. Buraya kaydet düğmesine ne yazacaksınız? Kaydet düğmesine de ister yine SQL Data Source'tan verileri direkt bağlarsınız. İsterseniz şöyle kodla çekersiniz. Insert query'sinin verilerini girersiniz. Şifre istemiyoruz. Buradan kalksın. Ya da kalsın hadi. Şifreyi normalde dönüştürerek atayacağız ya. Hani isterseniz şöyle txt adından, txt kul adından ve txt paroladan çekersiniz. Buraya da aynı kodu yazarsınız yani. Şunun aynısını. Hakem başarıyla eklendi dersiniz. Bitti gitti. Tabi parolayı şifreleyerek ekleriz. O zaman ne yaparız? Şuraya koymayız artık o parolayı. Insert query'sinin içinde bağlamayız. Yani parolayı şuraya bağlamayız. Şurada ekleme işleminden evvel aynen şurada yaptığımız işlemi yaparız. Mesela şuraya artık koyduğuma göre yazabilirim. Txt adı değil miydi onun adı? Tx adıymış. Şöyle çektik mesela. Şimdi insert işleminden evvel gelip Delete parameters parola eşittir deyip şuraya şifrele deyip txt parola nokta text nokta trim deriz. Şu şifrele fonksiyonunu internetten alıp koyuyoruz. Artık hangi fonksiyonu kullanıyorsak. Bu sayede hadi bunu da ekleyeyim ki hata vermesin. Normalde internetten alıp ekleyeceğiz şöyle bir fonksiyon. Diğer iki parametreyi sabit verdik. Bunu da kodla verdik. Silmeye ekleme işleminde böyle yaptık. Güncelleme işleminde de işte güncellenecek parola falan filan işlemleri var da bizim yapacağımız örnekte onlara gerek yok. Velhasıl sizin dikkat edeceğiniz olay şu. Şu bloğun içine is not page nokta is postback yazıyorsunuz. Sonra işlem ID'sini ve nesnenin artık neyse artık onun ID'sini alıyorsunuz. Try catch'lerin içinde. Eğer işlem update ise şunları yap, delete ise şunları yap gibi kodlarımızı yazıyoruz. Grid kısmına da gelip onlar için şöyle şuraya işlemler, detay her neyse yazıp buraya ister resim, ister hyperlink, ister normal link vererek yapabilirsiniz. Şurada normal link verdik. Resim de verebilirsiniz şuraya dedik. Aynı şey tamamen. Hiçbir şey değişmiyor. Mevzusu bu. Esasında çok da kolay. Böyle yaptığınız zaman çok daha güzel gözükür. Aksi halde çok çirkin oluyor sayfalarınız.